Merhaba arkadaşlar, konularımızı karışım problemleri dahilinde bitirdik. Ama benden derse talep ettiğiniz bir oran orantı problemleri vardı. Ben o yüzden yani sizin için aslında bunu tekrar ediyorum. Şimdi oran neydi arkadaşlar? İki çokluğun birbiriyle karşılaştırılması. Bunu derste işlediğimiz için en baştan uzun uzadıya almayacağım. Sadece sizin için tekrar ediyorum. Hepsini de yazmayacağım o yüzden tahtaya. Defterlerinizde var. Diyorum ki iki çokluk birbirleriyle karşılaştırması oranda. Örnek verelim hemen. Mesela ben 27 yaşındayım. Sınıfımızın en küçüğü Cansu kaç yaşında arkadaşlar? 18. Diyorum ki benim yaşımın Cansu'nun yaşına oranı kaç? 27 bölü 18 olur. Diyorum ki oranda en dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi oran en sade şekilde yazılır. Bakın bu bir oran değildir. Diyorum ki bunu sadeleştirmem lazım. İkisi de ortak olarak kaça bölünüyor arkadaşlar? 9'a bölünüyor. 27'yi 9'a böldüm 3. 18'i 9'a böldüm kaç? 2. Diyorum ki benim yaşımın Cansu'nun yaşına oranı kaç oldu? 3 bölü 2. Diyorum ki arkadaşlar oran bu. Şimdi orantıya geçelim hemen. İki tane birden fazla çokluğun birbirlerine arkadaşlar oranları eşitse ben bunu örnek veriyorum. A'nın B'ye oranı C'nin D'ye oranına eşitse arkadaşlar burada bir orantı oluşur. Orantı ama bundan sonra devam etmem gereken de bir şey var. Diyorum ki A'nın B'ye oranının bir sabiti olması lazım. Yani A'nın B'ye oranı 1 mi, 2 mi ya da 3 bölü 4 mü gibi. Diyorum ki arkadaşlar buna da K'ya eşitliyorum. K benim için nedir? Orantı sabiti. Çok bunu orantı sabiti olarak da ezberlememize gerek yok. Biz zaten sorularda bunu denk gelecek K'lı bir şekilde soruları çözeceğiz. Yani orantı sabiti gibi de düşünmeyin. Şimdi diyor ki bana birkaç tane örnek versin. A'nın B'ye oranı 2 bölü 3 ise A 6 olduğunda B kaçtır desin arkadaşlar. Diyorum ki A'nın B'ye oranı 2 bölü 3 müymüş? A 6 olduğunda B kaçtır? O zaman A yerine kaç yazıyorum? 6, B'yi bulacağım. Basit bir soruyla başladım. Bunda oranı 2 bölü 3'müş. İçler dışlar ya da bir diğer tabiriyle çapraz çarpımı yapıyorum. Buradan 6 ile 3'ü çarptım. 18. 2 çarpı B de arkadaşlar olur. B yalnız bırakmak için her iki tarafı 2'ye bölüyorum. B sağ tarafta yalnız kaldı. 18'i 2'ye bölersem kaç çıkar? 9 çıktı. Şimdi biraz zorlaştıralım. Diyorum ki bu sefer bana 2x artı y bölü 2x eksi 3y'nin oranını kaç versin? 2 bölü 5 versin. Şimdi bana arkadaşlar iki tane çokluğun oranını verin. En sonunda da benden x'in y'ye oranını ister. Diyorum ki buradan yine içler dışlar çarpımı yapıyorum. Unutmayın 2x artı y'yi 5 ile çarparken ayrı ayrı çarpıyorum. 2x ile 5'i çarptım. 10x. Y ile de 5'i çarptım arkadaşlar. Ne yapar? 5y. Devam ediyorum. 2x eksi 3y'yi bu sefer 2 ile çarpacağım. 4x eksi 6y olur. Unutmayın bilinmeyenleri arkadaşlar sağa ve sola atarken bilinmeyenlerden küçük olanı büyük olanı yanına atıyordum. Diyorum ki bakın 4x var, 10x var, küçük olan kaç? 4x, küçük büyüğün hemen yanına yaklaşsın. Diyorum ki bunu da o zaman sağ tarafa attım. Şimdi 10x burada 4x geldi. Nasıl geldi arkadaşlar? Eksi olarak mı geldi? 10x eksi 4x. Sağ taraftayım. Eksi 6y vardı. Sağ tarafa giderken artı 5y nasıl gitti? Eksi 5y olarak gitti. Hemen buradan devam ediyorum. 10x'ten 4x'i çıkarttım. 6 tane x kaldı. Buradan da arkadaşlar eksi 6y eksi 5y işaretleri aynı olduğu zaman sayı değerlerini topluyordum. Ortak olarak işareti yazıyordum. 6, 5 daha 11. Ortak işareti ne arkadaşlar? Eksi. Eksi 11y mi oldu? Şimdi benden ne istiyor? X'in y'ye oranını istiyor. O zaman x'in katsayısını yok etmem lazım. Her iki tarafı kaça bölüyorum? 6'ya. Aynı zamanda x bölü y olmasını istediğim için x'in altını neye böleceğim? Y'ye. Ama eşitliğin bozulmaması için ne yapıyorum? Her iki tarafı da bölüyorum. Şimdi buradan devam edelim. 6'lar birbirlerini götürür. Bakın x bölü y kaldı, yani bizim istediğimiz. Diğer tarafta da y'ler birbirlerini götürdü. X bölü y neye eşit oldu arkadaşlar? Eksi 11 bölü 6'ya eşit oldu. Şimdi buradan devam ediyorum. Bir tane daha soru tarzım var benim. Maalesef karıştırıyorsunuz. Diyorum ki A bölü B ne olsun? 5 bölü 8. Bu sefer de B bölü C arkadaşlar 4 bölü 3'tür. Şimdi burada benden A'nın C'ye oranını istiyor. Şimdi bakıyorum, diyorum ki bakın B'yi bir tarafta 8, bir tarafta B'yi kaç almış? 4. Benim bir sınıfta 27 yaşında, diğer sınıfta 21 yaşında olma ihtimalim yok. B için de arkadaşlar değiştiremiyorum. Diyorum ki B bir yerde 8, bir yerde 4 olamayacağı için eşitlemem mi lazım? 8 ve 4 kaçta birleşir? İkisi de 8'de. O zaman diyorum ki şu tarafı arkadaşlar 4'ü 8 yapmam lazım. Ama oranın değişmemesi için arkadaşlar komple 2 ile genişletiyorum. Genişlettiğim zaman kaç olur? 8 bölü 6 oldu. Şimdi B'ler arkadaşlar eşit. Şimdi bundan sonra A ve C'yi oranlayacağım. Ben K'lı olarak sayıları söyledim. K ne demekti? Mesela ben burada 27 bölü 18 oranladığımda 3 bölü 2 mi oldu? Aslında neydi benim oranım? Bu 27 3'ün bir katı, 18 2'nin bir katıydı. Yani benim yaşım aslında 3K, Cansu'nun yaşı da aslında neydi? 2K mı? K demek kat demek Unutmayın. Burada A 5 kat, B 8 kat. Burada arkadaşlar B kaç oldu? 8 kat. C'de kaç olur? 6 kat. Benden A bölü C'yi istiyor. A kaçtı arkadaşlar? 5K'ydı. A buradan hemen silelim şurasını. A'yı kaç buldum? 5K. B'yi kaç buldum arkadaşlar? C'yi kaç buldum? 6K. K'lar birbirlerini götürürse arkadaşlar A'nın C'ye oranı da kaç olur? 5 bölü 6. Oranlarda çok fazla sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ama bizim en fazla karıştırdığımız yerlerden bir tanesi doğru orantı ve ters orantının farkı. Uzun uzun size tanım yazdırmayacağım. Bilmemiz gereken şey şu. İki karşılaştırma yapılan oranlardan bir tanesi çokluklardan bir tanesi artarken diğer çokluğun da artması lazım. Ya da bir çokluk azalırken diğer çokluğun da azalması lazım. Örnek veriyorum. Ben 5 adımı 10 saniyede yürüyorsam bu sefer 10 adımı ne yapmam lazım? Bunun ilk katı kadar sürede 20 saniyede yürümem lazım. Doğru orantıyı arkadaşlar çok fazla günlük hayatta zaten ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Örnek veriyorum mesela bana gelse dese ki 100 liraya 50 kilogramlık ceviz alıyorsam ben eğer bu sefer 50 liraya ne yaparım? 25 kilogramlık ceviz alırım değil mi? Aynı oranda azalır. Doğru orantı sadece bilmemiz gereken şeylerden bir tanesi şu. A bölü B orantı sabitim K'ya eşittir. Yani ben oranlarken aslında A bölü B eşittir K diyorum. Bu da benim nerede işime yarıyor? Hemen soru tarzında inceleyelim. Diyorum ki mesela buradan A ile B doğru orantılı olsun. Orantılı A 5 ve B 3 iken 3 ise diyelim. A 15 iken B kaçtır? Şimdi burada bakıyorum, diyorum ki A kaçmış, 5 miymiş? Hemen bu formülü geliyorum burada yazıyorum. Diyorum ki A 5 iken B kaçmış? 3. Bu sefer A kaçmış arkadaşlar? 15. Benden neyi istiyor? B'yi. Bakın doğru orantıda bölüyorum iki çokluğu birbirlerine, unutmayın. Ters orantıda çarpacağım. Doğruda bölüyorum arkadaşlar. Diyorum ki buradan hemen içler dışlar çarpımı yapıyorum. Diyorum ki 5 çarpı B eşittir 15 çarpı 3'te ne yapar? 45. Amacım B'yi yalnız bırakmak. O yüzden her iki tarafı da kaça bölüyorum? 5'e. B de buradan kaç olur? 9. Arkadaşlar çok uzun uzun böylesi doğru orantı problemleri çözmeyeceğim. Zaten çok fazla derste çözdük. Ama biz şunu yapabiliriz. Mesela bizim soru tarzlarımız var. Diyordu ki A, B, C sayıları 3, 4, 7 ile doğru orantılı.
Orantılı ve A artı B eksi C kaç olsun, tam sayı vereyim yanlış çıkmasın. 18 ise C kaçtır? Şunu artı yapalım. Şurası eksi. Şimdi arkadaşlar A, B, C sayıları 3, 4, 7 ile doğru orantılı mıymış? Neydi? Doğru orantı. Diyorum ki A o zaman kaçtır? 3 ile doğru orantılıysa 3K'dır. B kaç K'dır arkadaşlar? 4K. C kaç K'dır? 7K mı? Yani aslında A 3'ün bir katı, B 4'ün bir katı, C de 7'nin bir katı diyorum. Devam ediyorum. Diyorum ki A gördüğüm yere 3K yazıyorum. 3K eksi 4K artı 7K eşittir kaçmış arkadaşlar? 18. İşaret hatası yapanlar var toplarken. Sizden ricam işaretleri aynı olanları ilk önce toplayın. 3K 7K'dan ne yaptı arkadaşlar? Bunların ikisini topladım. 10K. 10K'dan 4K'yı çıkartırsam kaç kalır? 6K eşittir kaç olur arkadaşlar? 18. Her iki tarafı 6'ya böldüğüm zaman K'da buradan kaç çıkar? 3. K kaçmış? 3 ama hala işlemim bitmedi. C kaç K'ydı? 7K'ydı. Diyorum C eşittir 7K. K gördüğüm yere kaç yazıyorum? 3 yazıyorum. 7 çarpı 3'ten burası da kaç olur? 21 cevabımın. Hemen bir tane daha örnek vereyim. Diyeyim ki bir üçgenin iç açıları 2, 4 ve 12 ile doğru orantılı olsun İse en küçük diyelim. En küçük açı kaçtır? Bakıyorum arkadaşlar, doğru orantılıysa neydi o zaman? 3 tane açım var. İsterseniz şekilde görmek isterseniz hemen bir tane ABC üçgeni çizelim. Diyorum ki A açım 2K olsun, B açım 4K, C açım da kaç K? 12K. Neydi üçgen iç açıları ölçüleri toplamı 180 derece mi? Diyorum ki 2K artı 4K artı 12K neymiş 180 derece? Buradaki K'ları topladığım zaman arkadaşlar 18K 180 ise K'da buradan kaç çıkar? 10. En küçük açı istiyor benden, yani 2K'yı istiyor. 2 çarpı 10'dan da burası kaç yapar? 20. Anlaştık. Arkadaşlar doğru orantı çok fazla problem yaşamıyorsunuz. Sizden ricam şimdi ters orantıyı iyi dinlemeniz. Diyorum ki biraz ters orantı ile ilgili soru çözelim. Ters orantı neydi? İki çokluklardan birisi artarken diğeri azalıyorsa ya da biri azalırken diğeri artıyorsa arkadaşlar ters orantı vardır. Mesela en fazla sorulanlardan bir tanesi havuz sorusu. Mesela bir musluk arkadaşlar 10 saatte dolduruyorsa musluk sayım arttığı zaman mesela 2-3'e çıktığı zaman bu sefer sürem ne olacak?
Azalacak değil mi? Ne kadar çok muslukla su akarsa o kadar daha hızlı bir şekilde dolar havuzu. O yüzden doldurma sürem ne yapar? Azalır. Havuz ve işçi problemleri arkadaşlar ters orantıya örnektir. Ters orantıyı da hemen çok kısa bir şekilde özet geçelim. Diyorum ki ters orantıdayım. Bu sefer doğru orantı ne yaptım? A bölü B eşittir K sabitine mi eşitti? Burada da ne arkadaşlar? A çarpı B eşittir K sabitine eşit. Yine bir önceki doğru orantı ile ilgili soru çözdüğümüz soruları bu sefer ters orantıya çevirelim ki aradaki farkı anlayın. Diyor ki A ile B sayıları ters orantılıdır. Diyor ki A 3 iken B 8 ise A 6 iken B kaçtır? Şimdi arkadaşlar ne yaptım? Doğru orantıda böldüm değil mi? Burada çarpıyorum. Bakın yine bunu kullanacağım. Diyorum ki A ile B'yi çarpacağım arkadaşlar. Bir oranı mı eşitmiş? Diyorum ki A çarpı B, A 3 iken B 8'miş. Diyorum ki A 3 iken B 8 çarpıyorum. Bu sefer bakın bu K aynı zamanda yine A 6 iken B sayısının çarpımına eşit olması lazım. Çünkü aynı orana sahip. Diyorum ki bu sefer A'ya 6 dedim, B'ye de kaldı. 3 çarpı 18 ne yaptı? 3 çarpı 8 24 yaptı arkadaşlar. 24 eşittir 6 çarpı B'den. Her iki tarafı da 6'ya bölersem burası kaç olur? 4 olur. Şimdi bir tane daha böyle bir problem sorusu yazalım. Bizim için önemli arkadaşlar. Diyor ki kim olsun? Sami Bey elindeki kitapları öğrencilere 2, 5 ve 7 ile ters orantılı paylaştırıyor. Toplam kaç kitabı olsun? 340 kitabı var ise en az kitap alan kaç kitap almıştır?
Şimdi arkadaşlar buradan devam ediyorum. Bence tam sayı çıksın. Hemen şurasını 280 olarak devam edelim. Şimdi doğru orantı ne yapıyordum? 2, 5 ve 7 diyordum. Doğru orantılı arkadaşlar 2K, 5K ve 7K mı diyorum. Bakın şimdi ters orantıda benim artık çözüm yöntemim değişiyor. Bu sefer çarpıyordum 2 ile K'yı. Bu sefer ne yapıyorum? K bölü 2 artı K bölü 5 artı K bölü 7 miş arkadaşlar. Bakın 2 ve 5'i, 2, 5 ve 7'yi ne yaptım? K sayıları ters orantı olarak paylaştırıyorum. Diyorum ki toplamda kaç tane kitabım var? 280. Paydalarını eşitlemem lazım işlem yapabilmem için. 2, 5 ve 7 arkadaşlar 70'te birleşirler. Ne yapıyorum? Burasını 35 ile. Burasını kaçla arkadaşlar genişletiyorum? 14 ile. Burasını kaçla genişletiyorum? 10'la. Diyorum ki 35K yaptı burası. Artı 14K artı arkadaşlar burası ne oldu? 10K bölü paydam kaç? 70. Burası neye eşit? 280. 35, 14 daha kaç yaptı? 49. 10 daha ne yaptı? 59K bölü 70 ne eşitmiş arkadaşlar? 280'e. Şöyle bir şey, yine ben kafamdan soru yazdım ve yine tam çıkmadı. <laughs> Şu an öğrenciler olsaydı arkadaşlar siz kazanmış olacaktınız. 59K eşittir 280 çarpı 70'e mi eşit? Ne yaptım? Çapraz çarpım yaptım arkadaşlar. Bu sefer hemen şu eşitliğin sağ tarafını bulalım. 280 ile 7'yi çarptığım zaman ne yaptı? 296 yaptı. İki tane de sıfırımızı ekliyoruz. Burası 59K. K sayısını bulmak için her iki tarafını ne yaptım arkadaşlar? 59'la sadeleştirdim. Siz burada bunu tam sayı olarak görebilirsiniz. Önemli olan amacımız ne arkadaşlar? İşlemi yapabiliyor olmak. Şimdi ikinci püf noktam şu. En az kitabı mı alıyor? Şurada çok büyük hata yapıyorsunuz. Hemen diyorsunuz ki en az K bölü 2'dir. Arkadaşlar K sayım sabit olduğu zaman 2'ye bölünürse mi daha çok küçülür? Bir pastayı düşünün. 5'e bölünürse mi yoksa 7'ye bölünürse mi? Bakın 7'ye bölündüğü zaman arkadaşlar pasta ne olacak? Dilim gittikçe küçülecek. Daha az yemiş olacağım. Bu bizi mutlu etmez. Diyorum ki en az kitap alan arkadaşlar K bölü 7 mi? O yüzden K sayısını buldum. Biraz ütopik büyük bir rakam çıktı ama ne yapıyorum? K yerine yazıyorum. Diyorum ki K yerine K bölü 7 en az kitap alan K kaç çıktı? 19.600 bölü 59 bölü 7. Buradan da arkadaşlar yukarıdaki sabit kalır. Alttaki ne yapacağım? Ters çevirip Yani 1 bölü 7 olarak kalır. Hadi bu işlemi de bulalım. Diyorum ki 19.600 kaldı. 59 ile de 7'yi çarparsam ne olur? 350, 63 daha 413 oldu. Arkadaşlar çok fazla ters ve doğru orantı hakkında sorular var. Sizden ricam şu: kendiniz de bireysel olarak kendi kitaplarınızdan çözüp bana soruları atabilirsiniz. Orantıyı artık bitiriyor olmamız lazım. Çünkü bir ay geçti. Sizlere bu konuda güveniyorum.